İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için bilgisayarınızda olmazsa olmaz Office uygulamaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi Office uygulamaları 7'den 70'e bütün kullanıcıların kullandığı bilgisayarlarımızın temel taşlarından biri olan yazılımlardır. Office uygulamaları neden kullanılır? Bilmeyen kullanıcılar için de eğitici olacağını düşündüğümüz bir videodur. Office uygulamaları eğitim ve iş dünyasında, özellikle eğitim dünyasında ödevlerimizde, tez hazırlama konularında, yaptığımız araştırmalarda, indirdiğimiz metin kalıplarında işimizi kolaylaştıracak metin kalıplarını gerektiğinde kağıda dökebileceğimiz yazdırarak ya da sunumlar hazırlayabileceğimiz, ödevler hazırlayabileceğimiz güzel bir uygulamadır. Ayrıca iş dünyasında da muhasebe, mali konularda veya farklı yine Excel'i hesaplama işlemlerini kodlama ve formül işlemlerini kullanmamız için gereken bir yazılımdır Excel yazılımı da. Yani Office yazılımlarının en bilinen ikilisidir Word ve Excel dosyaları, yazdırma ve hesaplama dosyaları. Bugün Microsoft Office dışında satın almadan kullanabileceğiniz benzeri muadili Office uygulamaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi Microsoft Office uygulamaları ücretli olarak bizlere sunuluyor. Ülkemizde de ücretleri biraz yüksek. Bu nedenle alternatif olabileceğini düşündüğümüz uygulamalar hakkında bilgiler vereceğiz. Birinci uygulama LibreOffice. Microsoft Office dışında en bilinen uygulamadır. Arayüzü gayet temiz, basit ve kullanışlı bir uygulamadır. Birçok özelliği Microsoft Office'e benzer şekilde çalışır. Word dışında Excel'e benzeyen ara birimi de bu şekildedir. Hesaplama ve Writer ve Calculator olarak bu şekildedir. Onun dışında kendine ait başka uygulamaları da vardır. Publisher'a benzeyen bir uygulaması ve PowerPoint'e benzeyen sunum işlemleri için kullanabileceğiniz uygulaması. Burada en bilinen ikisi olduğu için öncelikle onlar hakkında bilgi verdim sizlere. Uygulamanın kendi yükleme dosyası içerisinde içinde bulunan diğer uygulamalar da vardır. Bu uygulama dışında WPS Office yine Microsoft Office kullanıcılarının çok rahatlıkla kullanabileceği bir basit uygulamadır. Kendine ait premium özellikleri de vardır ama standart kullanıcılar için gerekli değildir. Yine aynı şekilde içeriğinde PDF dosyalarını görüntüleme işlemi, PDF'ten Word'e çevirme işlemleri, bu tarz convert işlemleri de mevcut. Yine aynı şekilde Excel'e benzeyen bir ara birimi vardır. LibreOffice'te olduğu gibi sunum işlemleri için kullanabileceğiniz bu kısmı vardır. Yani Microsoft Office'i çok aramayacağınızı düşünüyoruz bu uygulamalar içinde yükleme yaparsanız herhangi birinde. Bunlar dışında Yine bunlara benzeyen Apache Open Office 4 sürümü. Yine gördüğünüz gibi sade, kendine has bir yazılım ara birimi ile karşımıza çıkıyor. Birçok ayarı yine diğer uygulamalara benzer. Zaten Office uygulamalarının tasarımı stabildir. Hani kullanıcının rahatlıkla her şeyi bulabilmesi için benzerdir. Ufak tefek tasarımsal farklar var ama onlar kullanımımızı etkilemez. Apache Open Office'te bunlardan biridir. Yine aynı şekilde Excel'e benzeyen hesaplama alanı da gayet güzeldir. Eğer Microsoft Office satın almak istemiyorsanız ya da ücret ödemeden ücretsiz versiyonlar hakkında bilgi almak istiyorsanız bu video tam da sizin içindir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içerikler için bizi takipte kalmaya devam edin. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.